Foro Games.
Bu oyunu seveceğim. Foro Games'ten herkese selamlar sevgili dostlar. Ben Forali Foro, yepyeni bir modla karşınızdayım yine dostlarım. Ee, şimdi arkadaşlar bugün ne tanıtacağım size? Mercedes'in eski model bir çekicisini tanıtacağım. Ee, L S bir şey de tam ismini hatırlamıyorum, unuttum şu an. Ee, başlıkta büyük ihtimal yazıyor olacaktır. Şimdi sevgili dostlar, e, tırımızın özellikleri gayet güzel. Şu an oyunumuza göre saat sabahın beşi ve e, tırımızı nasıl söyleyeyim, lambasını bakın yakıyorum. Uzunlar var, kısalar var, bak bu şekilde yanıyor. Gayet güzel e, sevgili dostlar. E, içten geldiğimizde aracın bir içine bakalım şöyle. Eski püskü bir model. E, bakın içinde koltuk bile yok. Sadece şoför koltuğu var, <laughs> vites kolu var. İşte orada bir yangın tüpümüz var, küçük bir e, navigasyon var. Kocaman bir Mercedes <laughs> direksiyon simidimiz var. Ve tabii ki dikiz aynamız var. E, içten tasarımda gayet oldukça hoş arkadaşlar. Böyle bir e, antika bir hava vermiş. Daha sonra böyle basarsınız gitmez, sadece bağırır ya, öyle bir hava vermiş. Bugün ne yapacağım arkadaşlar bu modu tanıtırken? Tabii ki bu modu bakalım e, Mercedes bu yüküyle de o kadar iyi miymiş e, çekerken. Onu göreceğiz. Sesi de acayip beğendim sesini. İnşallah sesini de size duyurmak için e, şey yapacağım. Yani e, özellikle gayret göstereceğim. Şimdi e, bakalım yüklerden neler var. Yakın büyük almam gerekiyor. E, Düssel ne? Düsseldorf diye bir yer varmış. Fena değil mesafesi. Burası çok uzak bizim için. Yani modu arkadaşlar kısa süre tanıtmam. Oha çok uzak. Ee, ondan sonra şuradaki neymiş? Burası da çok uzak. Bir de son olarak şurası varmış. Cidden uzak yollar. Arkadaşlar en yakın herhalde şurası var. Yani bugün o zaman e, Düsseldorf mu ne diyor işte, oraya gideceğiz. E, şimdi arkadaşlar işi al diyorum. Bu arada oyunumuzda sabah sabahın köründe olduğu için bakın lambalarımı yakmak zorundayım. E, hava aydınlandıktan sonra kapatırım. Şimdi e, hangisiymiş bizim yükümüz? Lan yükü aldık ama dorseniz hazır dedi ama en sondaki yük bizim yükümüz arkadaşlar. Geri geri gideyim oraya doğru yükümü almak için. Bakın içten de görüntümüz şu. E, lambalarımız yanmış hali. Evet. Şimdi e, bu dev e, L C iki dorsemizi bakalım. Bu minik tır çekebilecek mi? Yani minik derken şöyle, tabii ki motoru güçlüdür fakat kendisi bakın yükseklik olarak falan bayağı düşük. Çünkü dorsenin yanında e, çok düşük kalacağını siz de göreceksiniz yani. E, yükün önünde küçük bir e, bodur bir e, kamyonet, yani tır çekici göreceksiniz. Şimdi yanaşacağız ama yuh yanaşamıyoruz. Hata var. Ana. Sevgili dostlar yanaşamıyoruz. Çünkü e, bir hata oluştu. Bu arkası yüksek kaldı. Tırımız da buraya kilitlendi. Abo.
Arkadaşlar o zaman ben daha yüksek şu boruyu falan almaya çalışayım. Yolun da yarısında bırakırım zaten. O zaman tamamen yapmam. Ee, yani bu işi iptal edelim. Nasıldı? F yedi değil. F sekiz değil. F beş. Enter. İş iptal edilsin mi? on iki bin ceza. Kesin ulan. Kestiler arkadaşlar. Şu an e, tabii gün aydınlandı. Bakalım birazcık daha e, dorsesi yüksek olan bir e, şey deneyeceğiz. Tabii kaldıysa. Bakın normalde önden provasını yapayım. Şu boruyu taşıyabiliriz tek sanırsam. Çünkü diğerlerinin boyutu bayağı küçük oluyor. Ee, ama ben daha önce denemiştim. Ee, yük alma işlemi olmuştu. Şunun biraz daha yüksek gibi. Belki bunu taşıyabiliriz gibime geliyor. Alalım ve deneyelim arkadaşlar. Bir mod hatası diyebiliriz burada. Yani alçak dorselere yanaşamıyoruz. Öyle bir problem var. Şimdi bir de buna yanaşmayı deneyelim. Bakalım alabileceğiz mi yükümüzü? İnşallah bunda olur. Ee, evet olacak gibi. Hadi al onu. Daha düzgün bir şekilde gireyim sevgili dostlar. Bu arada farlarımızı artık kapatabiliriz. Şöyle geri geri bir yanaşayım. Ee, deneyeyim bakalım olacak mı? Evet süper oldu. Arkadaşlar bu sefer aldık. Boruyu aldık. Kaç tonmuş yükümüzde? yirmi iki ton. Yuh. Ulan bu torna, bu tır nasıl gidecek? Bu yollar nasıl gidecek bilmiyorum. Ee, haritamızı da açayım. Ee, arkadaşlar beş yüz yirmi üç kilometre yol varmış. Ben herhalde şöyle iki yüz üç yüz kilometre kadar bırakabilirim. Yani çünkü videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Ee, ve boru yükümüzü aldık. Eski model Merso kamyonuna bakın. Ee, <laughs> şey de bayağı hoş. Ee, nedir onun adı? İçten gö- görünüş de bayağı hoş. Şimdilik şu şekilde gidelim. Şehirden çıkana kadar bu modda kullanmalıyım. Ee, büyük zincirlerle tutturulmuş üç adet borumuz var arkadaşlar. Bildiğiniz boru taşıyoruz yani. Ee, kırmızı ışıkta da tabii geçiyorum. Ee, kamyonumuzun arkadaşlar sesini, daha doğrusu tırımızın sesini ben çok beğendim. Şöyle duyurmak için biraz daha açayım. Evet. Yani yırtınıyor resmen. Allah canını alıyor ama gitmiyor. Öyle bir olay var yani burada. Ee, bakalım uzun yollar e, Mercedes'te bitiyor muymuş? Beraber göreceğiz. Oyunumuzda saatimiz sabahın yedi otuz ikisi, yedi buçukta kalktık. Yolculuğumuza çıkmış olduk sevgili dostlar. Ee, ve Mercedes'in böyle bir hörül hörül sesini ben çok sevdim. Cidden yırtına yırtına gidiyoruz bakalım. Ee, şimdi yollarımız tabii zikzaklı zikzaklı böyle. Yamuk yumuk yollar. Ee, hızımız altmış beş kilometre hız ve gayet güzel gidiyoruz sevgili dostlar. Ee, beş yüz on bir kilometremiz varmış. Arkadaşlar iki yüz kilometre falan gitmiş olsak ne yapar? Ee, üç yüz kilometre kala bırakabilirim yani. Onu da size buradan bildirmiş olayım.
Ee, veya saate göre de oynayabiliriz. Saat yediyi kırk dört geçiyor. on gibi falan böyle dokuz on gibi falan e, videoyu sonlandırabilirim yani. Arkadaşlar aracın e, neydi dikkatimi çekti? Gürültüsü bir kere yani. Başlangıçta benim en çok dikkatimi çeken şey gürültüsü oldu. Gürültü bayağı <laughs> mevcut yani, böyle duyuyorsunuzdur zaten büyük ihtimal. Ee, ondan sonra içten böyle büyük bir direksiyon simidi olması, biraz böyle ekranı tam görememeniz oyunu bence daha eğlenceli kılıyor. Yani bana göre, ben biraz zevki e, değişik zevklere <laughs> sahip olan bir insanım. Ee, benim hoşuma gitti bu hurda kamyon. Yani niye hurda diyorum? Daha sonra eski model diyeyim yani, emektar diyeyim. Çünkü bu kamyonun bayağı eski model olduğunu hatırlıyorum. Çocukluğumda görüyordum ben bu kamyonlardan. Ee, bakın bu arada frenimiz nasıl bilmiyorum ama çarpacağız. Yırttım. Evet. Evet sevgili dostlar, yırttık. Ee, az kalsın geçiriyorduk. Şimdi şöyle bakalım. Bir de istersen şu modda görelim. Of of of. Ya logosu yeter ya, adam Mercedes ya. Gayet hoş gördüğünüz gibi sevgili dostlar. Bakalım şu bayırda kesilecek mi? Ee, şu an bu arada dört yüz seksen kilometre yolumuz kaldı. yirmi kilometreyi şimdiden Mercedes, emektar Mercedes'te teptik bile. Ee, onu da buradan bildirelim sevgili dostlar. Ee, arkama da bir araba şey yapmış ama yol versem geçebilir mi? Kendisi bilmiyorum. Vallahi geçmeye çalıştı ve geçiyor da. Geçsin bakalım. Ulan oğlum sen dua et altımda bir araba yok lan. O zaman sana var ya gösterirdim. Neyse arkadaşlar. Şöyle bir gıcıklığına benzinliğe girelim. Ama hiç durmadan geri geçeceğim. Zaten <laughs> anca altmış beş kilometre hıza çıktık ama diyorum ya Allah canını aldı, zor hızlanıyor. Ee, <laughs> ama beğendim arkadaşlar. Yani e, içinde özellikle bakın bu yukarıda şöyle göstereyim size, teybimiz var. E, telsizimiz var. Navigasyon cihazımız var. Yangın tüp, e, tüpümüz var. Bayağı güzel. Bu arada buradan tren falan geçebilir. Ha, tren değilmiş pardon. Normal dört yolmuş. Evet. Gördüğünüz gibi e, zaten kullanılmayan yolmuş. Oyun kapatmış orayı. altmış dört kilometre hızla Merso'yla gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada bir kabin ayarı yapabilirim. Ee, şöyle göstereyim kabin ayarımız nasıl yapıldığını. Her videomda kesin yapıyorum. Çünkü e, standart şeyleri ben pek beğenmiyorum. Mesela bu koltuğumuz biraz aşağı indirebiliriz. Daha küçük boyluysak ve kafamızı kaldırabiliriz. Bakın şöyle bakış açımızı. Ve koltuğumuzu biraz daha geriye çekebiliriz. Ee, hatta şöyle ekranımızın yani böyle cama doğru dayanabiliriz de. Ben biraz gıcık bir mod deneyim. <laughs> Zorlanabileyim böyle, hani sürmesi biraz zor olsun. Şu baştan aşağı indirelim. Evet. Bu açıyla süreceğim arkadaşlar bakın. <laughs> Sanki böyle şey hissediyorum yani ekranın böyle bir tarafına dayanmış da e, nasıl söyleyeyim, cama yapışan böyle şahane yamuk otururlar ya, onun gibi hissediyorum kendim <laughs> böyle olunca. Ee, ve sürüş tabi biraz tabi zor oluyor haliyle. Ama bu şekilde götürürüm diye tahmin ediyorum. dört yüz elli kilometre falan yolumuz kalmış tahmini.
Tabii ben bunu üç yüz olunca falan bırakacağım. Ee, bu arada şöyle yollarda bakın, burada saman balyaları falan. Rüzgar gülleri mi diyeyim artık, değil mi? Hayır. Zıplattık arkadaşlar. Yan tarafa vurduk vallahi. Zaten zor hızlanmıştı. Allah. Neyse. Yani manzarayı size göstereyim derken kaza yaptık biraz. Bakın orman. Atatürk Orman Çiftliği falan. <laughs> Ondan sonra sağımızda bir bombo, uzunca bir tarla. Ee, ve tabii ki bayırda yırtına yırtına çıkmaya çalışıyoruz. Şu an işte böyle resmen yamuklamasına oturup da sürüyorum tırı. Çünkü böyle ekranın sol tarafına dayandık. Ee, büyük ihtimalle şu an yol ortalı gidiyorum. Bakayım. Evet, gayet iyi. Ee, bayağı hoş bir mod olmuş sevgili dostlar. Yapan kişiye de buradan teşekkürlerimi tekrardan yolluyorum. Ee, dört yüz otuz altı kilometrede yolumuz var. Şöyle yolculuğumuza biraz daha size kamyon sesini dinleteyim. Biraz daha sessiz, konuşmadan oynayayım. Duydunuz arkadaşlar, sesi bir tıs yaptı. Şimdi buradan sağ sinyalimi veriyorum. Ve güzel bir şekilde genişten dönmeye çalıştım. Eh, fena değil. Biraz tabi dışarı çıktık da. Yalnız bizimki çekebilecek mi ya? Hmm. İşte arkadaşlar olay budur ya. Ben bunu istiyorum işte. Hani çıkamasın abi, yırtınsın. <laughs> Oyun daha zevkli bakın. Koca olan yavaş yavaş çıkıyor. Ee, evet. Mesela dört yüz beş kilometremiz kalmış. Yaklaşık bir doksan beş kilometre falan daha ilerleyince videomu sonlandırayım. Güzel bir yere çekerim. Ee, bu arada kabin ayarını biraz normale döndürelim ya. Bayağı bir zor, <laughs> zor oldu bu sefer de. Hemen şuradan koltuk ayarlarından öncelikle şurayı şöyle bir yapalım. Bir. Ondan sonra koltuğumuzu da biraz yukarı kaldırıp da aşağı mı indirecektim şu bakış açısını? Evet. Şöyle biraz daha sol yapalım. Şöyle daha iyi sanki sevgili dostlar. Eski Merso'yla devam edelim.
Evet sevgili dostlar, şu an yaklaşık üç yüz doksan sekiz diyor. Sesle boru taşımacılığı işinde e, gördüğünüz gibi bayağı bir yol kat ettik. üç yüz yetmiş iki diyor. üç yüz olunca falan bırakacaktım. İleride yani biraz daha beş dakika sonra, üç dakika sonra falan böyle ileride uygun bir yere çekerim. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oo, bu arada el freni çektiğinde bir fışıltı geliyor bakın. Havalı fren mi neyse anlamadım ki muhabbetini oradaki. Ee, bu arada yetmiş dört kilometreye gördük maksimum herhalde. Yani fazla hız yapamıyoruz e, gördüğünüz gibi. O özelliğini de beğendim. Hatta şu koltuğu biraz indireyim ben ya. Bir türlü ayarlayamadım gitti şu kabin ayarını. Daha doğrusu kabin ayarlarından koltuk ayarını. İndir abi indirebildiğin kadar. Heh. Şu başında biraz kaldır. Ha. Tamam arkadaşlar. Bu iyi. Bu sefer iyi. Yani cidden yol görüş açınız baya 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 dar. Şöyle biraz daha iyi gibi sanki. Aynamı da sağ aynamı kullanayım. Arkam boşsa. Şöyle kapatayım ikisini de. Heh. Yani bu tırın şeridi arkadaşlar hakkı şuraya, yani şu şeritlerin çıkmasa daha iyi. Çünkü hiç ilerleyemiyor. seksen üçü görmüşüz, hayret. <laughs> Biliyorsunuz Renault Master'la falan daha çok yüz yirmi yüz otuz yapıştırıp gidiyorduk. Bununla yollar bir hayli zor oluyormuş arkadaşlar. Emektar Mercedes'le. Ee, şöyle bir düzlüğe çıkınca da uygun bir yere çeker tırımı. Ee, videomu sonlandırırım sevgili dostlar. Yani ben beğendim. Zevkli olmuş. Ee, E T S yani Euro Truck Simulator iki isimli oyuna e, bu tır ayrı bir hava katmış sevgili dostlar. Doğruya doğru. Ee, gitmemesi, sesi çok hoş. Yani motor sesini cidden çok beğendim. Ondan sonra ne bileyim bayağı güzel, kaliteli bir mod olmuş sevgili dostlar. Bakın bu arada sarı asfaltlı gibi biraz da parlak bir yola çıktık. Saatimiz de on yirmi iki gösteriyor. Artık şöyle ileride müsait bir yere çekip videomu da sonlandırabilirim sevgili dostlar. Yani niye bu kadar kısa yapıyorum onu da söyleyeyim. Hani ee, size daha fazla mod sunmak için arkadaşlar kısa kısa modlar yapmayı tercih ediyorum. Ana hatlarını gösterip olayın e, ondan sonra da videomu sonlandırıyorum genelde. Arkadaşlar bu arada yoldan sağa girecekmişiz. Dur lan dur lan dur lan dur lan dur lan dur lan. O adam girdi ama neyse yolu da kaçırdık. Şuradan tersten girmeyi deneyeyim arkadaşlar. Bakalım girebileceğiz mi? Hop. Arkadan bir araba çarpmazsa dedim ki. Kim çarptı lan, ne oldu? Ha bak orada bir araba varmış. Neyse. Son dakika zaten bizim videolarımız kazasız olmaz sevgili dostlar. Şuradan ee, demin ki şu karşıdaki virajı kaçırdığım için Çok <laughs> hızlı bir şekilde döndüm. Evet. Şöyle ileride güzel müsait bir yere tırımı da park edeyim ve videomu sonlandırayım sevgili dostlar. Bir de olmadı fotoğraf alalım. Şöyle manzaralı bir şekilde. Evet. Bir hatıra fotoğrafı çekinelim. El freni çektim, motorumu stop ettim ve ikinci moda getirdim. Evet, şöyle bir fotoğraf alalım sevgili dostlar. Ee, nasıldı? E S C yapıyordum. Fotoğraf atölyesi. Fotoğraf dedim. Ve şuradan e, heh, şöyle yapalım biraz. Bunu döndürmeyi neydi ya? Vardı da bir şey. Unuttum. Neyse. Şöyle mi? Heh. Tamam, o zaman şöyle yapıp şöyle yapalım. Evet sevgili dostlar, fotoğrafımızı da çektik. Ee, yani beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, bir sonraki mod videosunda inşallah görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Foro Games kanalını takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz sevgili dostlar.